Buraya. Bir artık la Emrah başım döndü la. Mustafa alt ettin anasını.
Nasıldım ama Mustafa abi?
Ay ay.
Helal lan bana.
Bir dikey var burada bak istiyorsan.
Yusuf uzun buldun mu?
H K S var abi. Nerede dikey ya?
Puslar var. Barrel var. Uzatılmış var.
Haydi beyler gidelim. Aa bak karşıda sisler var ha.
Bizim benzin bitti.
<laughs> Bayağı yola aldınız lan.
<laughs> Evet, yol aldık bayağı.
Yolu tarif edin. Bak karşıda sisler var ona göre. Tam sol yapayım mı?
Burada mı kalsan ya bilmiyorum ya.
Sen bilirsin ya, nereden gidiyorsun? Sınırda bir yer, sağda drop var.
Ha?
Sağda drop kutu, sağda drop kutusu var.
Hmm.
Almışlar almışlar yürü yürü
Çözmüşler.
Almışlar.
yürü yürü. Oraya da gitmeyin lan. O dediğim yere de gitmeyin. Biraz öyle.
Üstte noklar var.
Vuracağım mı? Durayım mı?
Sisin orada noklar var.
Durayım mı diyorum işte.
E, açı yok şu an. Şimdi açı var. Dur.
Almışlar burada.
Oğlum bu aşağıda adam mı var ya?
Sanki bir aşağı ses geliyordu, atış sesi ama.
Git. Elektrikli araba. Arkamız.
Biri düştü mü?
Ha düştü.
Hı hı.
Atladılar mı arabadan?
Dinliyorum ama duymadım. Geliyor. Geliyor beyler, tepede durdu.
Nerede?
Burada. otuzda dururlar. Burada dururlar. Geliyor. İki düşük.
Seni görmedim ya.
Koş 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 koş.
Hepsi öldü mü?
E, galiba.
Öldü öldü.
Hmm.
Onu göremedim ya.
Beyler bir dikey varsa dikey alırım ben o kadar.
Ben hiçbir şey yapmayacağım.
Vay arkadaş hiçbirisinde bir şey yok lan.
Bana bir üç x lazım ya.
Allah.
Ben vardı birisinde sanki ama.
üç ya da altı bir şey lazım. Ha, burada var.
Vardı. Be, neyse beş elli altı alalım ya. Şunlar beş elli altı varsa alayım onları ya.
Arabayla mı gidiyoruz?
Hı hı.
Araba. Ha.
Nerede?
Nerede?
Bizim arabaymış. Karşı tepeye çık.
Kimler araba? Ha.
Sol tepeye çık. Az önce gördüğümüz adamların oraya.
Orası ses var hala.
Onlar böyle duruyor muyuz orada?
Araba o zaman kes. Kes aynen. Başka çaremiz yok. Yenge abi arabayı al. Ferrari'yi al sen.
Hı.
Sessiz ama. Engin abi yürüyüş.
Sağdan dışarı dikkat edin. Sağ, sağdakilere dikkat edin.
Engin abi yürüyüşüyle gel.
Attı mı lan bunlar? Ha attılar.
Evlerdeler mi?
Evet evet.
Kaç tane araba var lan burada?
Oğlum o sarı şey siyah efsunlu mu lan?
Emrah bak burada dikey var ha. Ananın.
Engin abi. Sabit durma abi.
Oğlum ne sabiti lan? Buradan nereden görüyor beni ya?
Evet, dikey bakıyorsun yani. Bu taraftan görüyor.
Hayır dikey orada oğlum, ben de bakacağım.
Gel bu tarafa gel. Emre aşağı dikkat et.
Aşağısı gelmiyor da. Engin abi nereden bulur?
iki yüz seksen tarafı, iki yüz seksen.
Soldan vuruyorlar ya.
Oğlum bu hep yerleşim yerleri dolu hep.
Hangisini düşürdün sen?
Aşağı merdivenlerde.
Hangi ev? Beyaz mı?
Aha, iki katlı beyaz.
Allah kahretsin.
Görmedin mi?
Engel vuranlar soldan gelmez değil mi beyler?
Oğlum bu sekiz x vallahi içinden geçiyor ya.
Nerede bu ateş eden ya?
Adam üst, o beyazın üç, ikinci katında. M iki yüz kırk dokuz pencereden aç.
Tamam. Tamam.
Oo böyle araba lazım olacak mı? Alamayız da. Öf, kötü oldu.
Küçük eve geçti biri. Biri sarı evde, biri hala ikinci katta.
Aha.
Bir, bir kişi sarıya bakar mı?
Ben bakıyorum sarıya. Arkada biri de beyazın arkasında. Bak sarıdaki de çıktı. Hepsi sola geçti. Arabaya gidiyorlar. Arka mı geldi lan? Emrah.
Efendim abi arkası ya.
Ah.
Allah.
O, o şeyle gidiyorlar lan. Dolmuşla nasıl gidiyorlar? Araba alın Emrah sizde.
Yürü yürü tamam siz yürüyün.
Dolmuş ölmesi kesebilir.
Önümüzde solumuzda şey var, araba var solumuzda.
Sağ. Abi nasıl düşmez lan? Yusuf çık oraya.
Gel gel gel, sollu gel Mustafa, sollu gel.
Engin bırak bırak ateş etme bırak. Engin abi.
Niye lan?
Yusuf atma atma.
Ee, şimdi düşeceğiz o yüzden.
Ee,
Alanda değiliz. Sokmazlar bu sefer bizi. Beyler bir tık gerideyiz ha ona göre bak. Basarsanız düşmeyin.
Solda da var Yusuf.
Burada hemen.
Sen neredesin oğlum? Solumuzda var.
Bu taraftan ses vardı. Kim attı o şeyi?
Tamam tamam evet.
Susturucuyla.
İşte ona bakıyoruz oğlum.
Adamlar yanımızda.
Abi.
Bir daha var, bir daha var. Dropta bir yerde.
Direkt öldü bu. Oğlum o arkadaki nerede la?
La arkanızda.
Oğlum bu nereden çıktı lan?
La burada bir sol tarafta bir yerde ya.
Emrah tamam da görmüyorum ki.
Ben de görmüyorum işte. Dikkat edin de söyle.
Vay bak.
Nerede Emrah ha?
En, gördüm sesini al.
Sis açtığım yerde.
O sisin olduğu yerde.
Abi valla.
Kal Engin abi sisin içinde.
Geçti sola geçiyor. Allah kahretsin ya, sokacağım. Tek başına sola indi bak. Bak Emrah arkanda Engin abi. Emrah. Hah bak orada. Tutabilirsin Emrah beni burada. Bak. Veya Engin abi tutsun sen mi? Sola. Engin abi sola bak.
Başka da var.
Engin abi sola bak. Bomba at sola.
Aha tam sola gelmiş yapacak.
Bebesi ya. Ya cam basamadım ya. Engin abi kaldırıyorum, cam basamadım ha.
Tamam ben cam basıyorum. Bak benimki de sıfır abi. Aynı yerde adam.
Ne?
Bir kişi daha var orada bak.
Oğlum
Arka. Arka.
Tamam bakıyorum ben şu sana.
Yok mu senin oradaki?
Arkadaşı var.
Ne kaskım ne yeleğim. Of arkadan sıkıyor.
Bu göt işte hala orada.
Şunda beş elli altı var mı lan?
Beyler destek burada adam. Önümde.
Geldim.
Arka evler çıkacak bir dakika.
Görebiliyor musunuz?
Emrah bir dakika biraz dayan orada bir. Çıkıyor.
Çıktı.
Bu tekliymiş. Tekliymiş bu.
Onlar lan.
Ben açtım.
Alan öldü galiba.
Ve ölmedi. Sis açıyor. Öldü mü? O mu öldü ama? He, olabilir evet.
Evet. Yeşil mermim yok.
Var iki yüz kırk tane ver al.
Sizin altınızda sisler var beyler.
Tam o öldü.
Engin abi durma durma Engin abi öyle. Adam var burada.
Tamam oğlum bir şey alayım.
Gördüğünüz an bir işaretleyin. Düşme Emrah geliyor.
Engin abi şunu vur. Heh.
Ya Emrah bir sakin olun ya. Sakin. Kıpırdama. Sessiz ol.
Adam, adam hala Engin abi duruyor adam. Gel, gel. Adam burada beyler. Bize gelse lan.
Koşuyorum koşuyorum abi.
Ya kaldır.
Bir kişi kaldı beyler. Bir kişi sadece o. Diğeri nok.
Koşuyorum.
Bu, bu başkası ya. Yok yok benim vurduğum direkt öldü Emrah.
Emrah sis atıyor.
O başkası.
Nasıl öldü ya?
Nerede? Nerede?
O öldü başkası olan.
Emrah nereden sıktı sana?
Tamam.
Ee, önünde abi bilmiyorum.
O önünde bir yerden sıktı.
Görmedim.
O başkası beyler. Başka, başkası.
Burada bir yerde. Neredeyse ha Mustafa dikkat et buradan sonrasına. Bilmiyoruz.
Ateş etti az önce.
Evet.
Hmm, o benim vurduğum öldü, bu başkası.
Yo yo. Uzaktan bir yerden ateş etti ya şu önümüzde.
Eso bana bak.
Ses ver Mustafa abi.
Bana bak.
Hı? Bir dakika.
Ben şimdi öne doğru gidiyorum.
Solunda Mustafa abi. Burada bir yerde.
He he.
Ha bak. Sessiz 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 sessiz.
Kaya tarafından ya.
Nerede lan Emrah?
Aa yatıyor bak önünde yatıyor. Önünde yatıyor bak bak. Önünde yatıyor.
Ölü sayılır. E, Musa ölü.
Evet.
Ha,
Ölüyor.
ölü ölü.
Ya gel bir burada.